Hadi oğlum artık eve gidelim. Annen bizi merak etmesin. Babacım şuradaki tabelaya bak. Baksana babacım, polislik yarışması varmış. Kendine güveniyor musun yazıyor. Babacım ben de katılacağım bu yarışmaya. Polis olmak istiyorum lütfen babacım, ben de katılacağım bu yarışmaya. Oğlum bak bu yarışmalar zor oluyor, emin misin? Babacım ben kendime güveniyorum lütfen. Başarabilirim, polis olabilirim. İyi tamam lan öyle olsun. Gidelim üyeliğimizi yaptıralım, sen de katıl yarışmaya. Eğer ki yarışmada birinci olursan polis olmaya hak kazanırsın. Oley oley, birinci olacağım. Evet, market alışverişini de yaptık, artık eve gidebiliriz.
Babacım dur dur. Şuraya bak, bir tane tabela var şurada. Polislik yarışması varmış babacım, baksana.
Vay be, evet oğlum şehirde bazen böyle yarışmalar düzenleniyor.
Ben de katılacağım babacım, bu yarışmayı kaçıramam. Kesin birinci olurum ben var ya. Rakiplerimin hepsini geçerim, ben polis olurum.
Tamam oğlum, üyelik yaptırırız o zaman, sen de katılırsın yarışmaya.
Oley be, hemen kayıt olalım. Kaçırmayalım bu yarışmayı babacım. Çok önemli bir yarışma bu.
Babo şuraya bak, bu yarışmaya ben de katılmak istiyorum babo. Polis olma yarışması varmış. Bizim ailemizden de bir polis çıkabilir babo.
Hele oğlum, emin misin? Bu zorlu bir yarışmadır.
Evet babo, eminim. Katılacağım ben bu yarışmaya, birinci olacağım.
E tamam oğlum, kayıt yaptırırız, sen de katılırsın. Hadi gidek bari, kayıt yaptırak, gel bakalım.
İşte bu be, polis olacağım.
Çok heyecanlıyım.
Evet sayın seyirciler, polislik yarışmamız başlıyor. Büyük bir parkur sizleri bekliyor. Bugün bu parkuru tamamlayan kişi polis olmaya hak kazanacak. Görmüş olduğunuz gibi tüm yarışmacılarımız yerlerine geçti. Ama ilk yarışmacılarımız Alperen ve Efekan. Şimdi yarışmayı özetliyorum çocuklar, iyi dinleyin. İlk önce burada görmüş olduğunuz motorlarla buradaki zikzaklı alanı geçeceksiniz. Ama dikkat edin, motoru sürerken buradaki çizgilerin dışına çıkarsanız elenirsiniz. Daha sonra karşınıza böyle bir maymun parkuru çıkacak. Burada suya düşmeden üstteki tutamaçları tutarak karşıya ulaşmanız gerekiyor. Ve daha sonra asıl zor kısım lavlı parkur. Buradaki lavlı parkuru tamamlayıp lastiğe ulaştıktan sonra lastikte sallanıp karşıya zıplayacaksınız. Ve karşıdaki yeşil düğmeye ilk basan yarışmayı kazanır. Evet, şimdi yarışmacılar hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman işaretimle birlikte yarışma başlıyor. Hazır olun ve başlayın. Evet, polislik yarışmamız başladı. Yarışmacılar hemen motorlarına bindi. Motorun iki tekeri de çizgi dışına çıkarsa elenirsiniz. Ama tek tekeri çizgi dışına çıkabilir. Evet, yarışmacılarımız şimdi motorlarla zikzaklı alanı geçiyorlar. Motorun tek tekeri çizgi dışına çıkabilir. Evet, şimdi zikzaklı alanı tamamladılar. Maymun parkurunda sıra, çok hızlılar gerçekten. Resmen şu anda kafa kafaya gidiyorlar ve lavlı Parkurda sıra. Efekan şimdi birazcık önde. Lavlı parkura erken başladı. Artık lastiğe ulaşmak üzereler. Efekan lastiğe zıpladı ve Alperen de zıpladı. Sallanıyor ikisi de. Karşıya kim zıplayıp düğmeye basarsa yarışmayı kazanacak. Gözüktüğü kadar kolay değil. Çocuklar çok zorlanıyor. Hala ikisi de sallanıyor ve Efekan zıpladı. Efekan düğmeye bastı ve yarışmayı kazandı.
İşte bu be, işte bu.
Evet, bu turun kazananı Efekan oldu. Maalesef ki Alperen elendi. Efekan bir, Alperen sıfır. Evet, gördüğünüz gibi kazananları ve kaybedenleri bu şekilde ayırıyoruz. Çünkü kazananlar bir daha yarışacaklar. Ve kazananlar arasından birinciyi seçeceğiz. Şimdi sırada Bebek Asker ve Keko Çocuk var. Bakalım bu yarışmanın kazananı kim olacak? İkisi de yerlerini aldı ve yarışmayı başlatacağım şimdi. Hazır olun ve başlayın. Evet, şimdi Bebek Asker ve Keko Çocuk motorlarına bindi. Çizgilerden ilerliyorlar. Motorun tek tekeri çizgi dışına çıkınca elenmiyorsunuz. Ama iki teker de çizgi dışına çıkarsa elenirsiniz. Evet, maymun parkuruna geldi sıra. İkisi de kafa kafaya gidiyor.
Hadi oğlum hadi bastır.
Bastır kardeşim benim. Güveniyoruz sana, devam et. Evet, şimdi çocuklar maymun parkurunu da tamamladılar ve lavlı parkurda sıra. Keko gerçekten hızlı ilerliyor ve bebek asker de öyle ama biraz daha temkinli ilerliyor. Şimdi Keko lastiğe ulaştı. Olamaz, Keko çocuk lava düştü. Keko çocuk maalesef ki başarısız oluyor. Bebek asker şu anda çok rahat. Lastikte sallanıyor ve şimdi karşıya sıçrayacak. İşte sıçradı ve yarışmayı kazandı. Düğmeye bastı.
İşte bu. Benim için çocuk oyuncağıydı.
Evet, bu parkurun kazananı da Bebek Asker oluyor. Bebek Asker bir, Keko sıfır. Yani Keko çocuk elendi. Evet, gördüğünüz gibi kazananlar iki kişi oldu. Kaybedenler de iki kişi oldu. Keko çocuk birazcık yanmış. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bunu kabul ederek bu yarışmaya katıldı. Bu tarz riskleri göze almaları lazım yani. Evet, şimdi sıradaki yarışmacılarımız Ali ve Bebek İşçi. Sona ise Leyla ve Mecnun kaldı. Evet, Ali ve Bebek İşçi, hazır mısınız? Yarışmayı başlatıyorum.
Hazırız.
Hazırız. O zaman yarışma başlasın. Evet, Ali hemen hızlıca motoruna bindi ve gidiyor. Bebek İşçi de hızlıca motoruna bindi ve ilerliyor. İkisinin de motor yetenekleri gayet yerinde. Bebek İşçi az kalsın çizgi dışına çıkıyordu ama sona ulaştılar. Şimdi maymun parkurunda sıra ve hemen ona da başladılar. Ali gerçekten maymun parkurunda hızlı ilerliyor. Bebek İşçi bir tık daha geride kaldı gibi. Ama şu anda kafa kafaya geldiler. Hatta Bebek İşçi önden başladı. Ali biraz bekledi. Şu anda Bebek İşçi bir blok önde. Lav parkuru çok tehlikeli. İkisi de zıplıyor, ilerliyor ve Ali, Ali düştü.
İnanılmaz. İkinci düşen kişi Ali oluyor. Bebek işçi çok rahat bir şekilde sallanıyor ve şimdi karşıya ulaşacak. Ve karşıya zıpladı. Düğmeye de bastı. Bebek işçi kazanıyor. Evet, bebek işçi bir, Ali sıfır. Ali elendi. Bebek işçi sonraki tura kaldı. Kaybedenler arasına yeni bir kişi daha eklendi. Maalesef ki bu kişi Ali oluyor ve o da yaralı. Ve bebek işçi de kazananlar arasında. Şimdi son yarışmacılarımız da yerlerini aldı. Bakalım Leyla mı kazanacak yoksa Mecnun mu? Evet çocuklar, hazır olun ve başlayın. Evet, Leyla ve Mecnun hızlıca motorlarına bindiler. Mecnun da çok hızlı ilerliyor, Leyla da. Motor yetenekleri gayet yerinde. İkisi de çizgi dışına çıkmıyor. Çok başarılı. Şimdi maymun parkurunda sıra. Maymun parkurunu da hızlı bir şekilde tamamlıyorlar. Ama bir saniye, o da ne? Leyla devam edemiyor, sıçrayamıyor. Mecnun bu sırada maymun parkurunu tamamladı bile. Şimdi lavlı parkurda sıra. Leyla resmen asılı kaldı, devam edemiyor. Önündeki tutamaça sıçrayamıyor. Ve gücü de yavaş yavaş bitmeye başladı. Orada o kadar bekleyemez. Ama Mecnun zaten Leyla geride kaldığı için çok yavaş hareket ediyor. Ve lastiğe de sıçradı. Şimdi gayet güzel bir şekilde sallanıyor. Ve karşıya ulaşabilecek mi? Evet, ulaştı. Düğmeye de bastı ve Mecnun kazandı.
Leyla üzülme kardeşim. Bu yarışmanın kazananı ben olacağım. Bu galibiyeti sana hediye edeceğim kardeşim. Ya bir şey diyeceğim. Biri beni buradan kurtarabilir mi? Buraya düşmek istemiyorum. Olsun Leyla, olsun kızım. Denemen bile güzel. Mecnun sana da aferin oğlum. Aslan oğlum benim.
Evet, şu anda Mecnun bir, Leyla sıfır. Yani Leyla elenmiş oldu. Leyla kızımızı da hemen oradan kurtaralım. Suya düşmesin ve üstü pislenmesin. Evet, şu anda sol tarafta kaybedenleri, yani yarışmadan elenenleri görüyorsunuz. Leyla, Keko Çocuk, Alperen ve Ali yarışmadan elendiler. Sağ kısımda ise kazananları, yani ikinci tura kalanları görüyorsunuz. Bebek İşçi, Efekan, Mecnun ve Bebek Asker. Bunlar da ikinci tura kaldılar ve şimdi aralarında yarışacaklar. Evet, kazananlardan Bebek Asker ve Efekan şimdi yarışmaya başlıyor. Daha sonra Bebek İşçi ve Mecnun yarışacak. Bakalım bu turun kazananı kim olacak?
Hadi Efekan, hadi aslan oğlum benim. Polis olabilirsin. Aslan abim benim, güveniyoruz sana.
وأنا يقولون الدفاع كان يلعب من أول الخطوط اللي موجودة عنده، يمارس ضغط عالي على بانزي. صحيح. طيب.
Hadi Efekan, hadi aslan oğlum benim. Polis olabilirsin. Aslan abim benim, güveniyoruz sana.
üç, iki, bir ve başlayın. Evet, Bebek Asker ve Efekan da motorlarına bindi ve yarışma başladı. Artık finale doğru gidiyoruz. Bu yarışmanın kazananıyla bir sonraki yarışmanın kazananı final yarışması yapacak. Şimdi zikzaklı çizgileri geçip motorlarından indiler. İkisi de kafa kafaya gidiyor. Lavlı parkura ulaşmak üzereler.
Maymun parkurunu çok başarılı bir şekilde tamamladılar. Şimdi lavlı parkurdalar. Legoların üstünde zıplıyorlar. Evet, artık yarışmalar gördüğünüz gibi kafa kafaya ilerliyor. Efekan önce zıpladı. Lastikte sallanıyor. Bakalım ilk önce kim zıplayacak karşıya ve kim düğmeye basacak? İkisi de hala sallanıyor. Efekan sıçradı ama yerde kaldı. Bebek asker hala sallanıyor. Şimdi sıçrayacak. Evet, bebek asker de sıçradı ve düğmeye bastı. Efekan yetişemedi. Neredeyse kafa kafaya tamamladılar.
Yes be!
Öf ya öf, yere düştüm. Ama yine de tebrik ederim.
Sağ ol Efekan.
Evet, bu turun kazananı Bebek Asker oluyor. Bebek Asker iki, Efekan bir kaldı ve Efekan eleniyor maalesef ki. Şimdi artık son turları yapıyoruz. Bebek Asker son tura, yani final turuna kalan kişi oldu. Efekan da elendi. Efekan da elenenler arasına girdi. Şimdi Bebek İşçi ve Mecnun yarışacak. Bu yarışmanın kazananı da Bebek Asker'le yarışacak. Şimdi bakalım Bebek İşçi mi kazanacak yoksa Mecnun mu kazanacak? Hazır ve başlayın. Şimdi yarışmacılar hızlı bir şekilde başladı. Motorlarına atladılar. Zikzaklı parkurları çok hızlı bir şekilde geçiyorlar. Artık bu kısımları ezberlediler. Şimdi maymun parkurunda Mecnun önden başladı. Bebek İşçi arkasından gidiyor. Ve ikisi de aynı anda indi sayılır. Lavlı parkurda sıra. Mecnun önden gidiyor. Yeşil blok, kırmızı blok, sarı blok derken bir blok önde. İnanılmaz. Kafa kafayalar resmen. Mecnun önce zıpladı. Lastikle sallanmaya başladı. Bebek asker de sallanıyor. Bakalım ilk önce kim atlayacak ve finalde yarışma şansına kim sahip olacak? Lava düşmemek için iyice sallanmaları lazım. Evet, bayağı bir hızlandılar. Şimdi Mecnun zıpladı. Mecnun bastı düğmeye. Bebek asker çok yakındı. İlk düğmeye basan Mecnun oluyor. Mecnun da iki oluyor ve maalesef ki bebek işçi birde kaldığı için o da eleniyor. Şimdi final zamanı. Evet, kaybedenlerin arasına bebek işçi de eklendi. Artık final oynanacak. Gördüğünüz gibi iki tane kazanan var ve ikisinin de puanı şu anda iki. Bu yarışmanın kazananı, yani final yarışmasının kazananı üç puan olacak ve polis olmaya hak kazanacak. İkisi de Kerem Komiser'in çocuğu. Kerem Komiser şu anda çok mutludur eminim ki. Evet, finalistler yerlerini aldı.
Ay aman Allah'ım, çok heyecanlı gidiyor yarışma. Acaba polis olmaya kim hak kazanacak, çok merak ediyorum.
Artık son tur. Bu turun kazananı polis olacak. Bakalım bu turun kazananı kim olacak? Sol tarafta bebek asker, sağ tarafta ise onun kardeşi Mecnun. Mecnun da çok iyi parkur yeteneklerine sahip. Bebek asker de çok iyi parkur yeteneklerine sahip.
Ben kazanacağım.
Ve son final turunu başlatıyorum. Hazır Ve başlayın. Evet, Bebek Asker ve Mecnun hemen motorlarına bindiler. Bebek Asker önden bindi motoruna ve bir tık önde. Ama çok fark yok aralarında. Şimdi maymun parkurunda sıra. İnanılmaz. Mecnun önden götürüyor. Bebek Asker hemen arkasında ve bitirdi. Lavlı parkur çok tehlikeli. Mecnun önden zıpladı. Bebek Asker hemen arkasında.
Sayın seyirciler, inanılmaz bir atmosfer var burada. Bebek Asker ve Mecnun arasında kıyasıya bir mücadele var.
Bakalım Bebek Asker mi kazanacak yoksa kardeşi Mecnun mu kazanacak? Eğer ki Mecnun kazanırsa Bebek Asker'e yazık olacak. Lavlı parkuru bitirmek üzereler artık. Son kısımlara yaklaştılar. Şimdi lastiklere zıpladılar. Tüm seyircilerin gözü burada. Hepsi merakla bekliyorlar.
Allah'ım çok heyecanlı. Kerem komiser, kim kazanırsa kazansın senin oğlun kazanmış olacak.
Evet, ikisi de benim oğlum.
Hadi artık biriniz zıplayın. İkisi de sallanıyor hala. Evet ya, ben bile burada heyecan yaptım, terliyorum.
Lastik artık iyice hızlandı. Şimdi birisi zıplayacak. Mecnun zıpladı. Mecnun koşuyor, butona bastı. Bebek Asker geç zıpladı. Artık butona bassa da fayda etmez. Kazanan Mecnun oluyor.
Sayın seyirciler, bu inanılmaz. Gördünüz mü şu olanları? Mecnun resmen abisi bebek askeri tokat manyağı yaptı. Abisini resmen yendi. Evet Mecnun Bey, abinizi tokat manyağı yaptınız. Ne düşünüyorsunuz? Sizce abiniz bunu hak etti mi? Resmen onu şamar oğlanına çevirdiniz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim için kolaydı. Abimi şamay oğlanına çevirmek istemezdim ama mecbur kaldım buna yani. Yarışma kuralları gereği bu yarışmayı kazanmak istiyordum ve abimi tokat manyağı yaptım gördüğünüz gibi.
Aslan oğlum benim be, aslan oğlum benim. Nasıl da yendi abisini, süpersin oğlum.
Şu Mecnun'a bak ya,
beni nasıl küçük düşürüyor.
Yani bebek asker abi, kusuya bakmayacaksın artık. Hak edene hak ettiğini vermem lazım. Ben bu oyunu bozayım aga, benim adım Mecnun. Ekleyin kızlar, telefon numaram beş yüz elli beş altı yüz altmış altı yedi yüz yetmiş yedi sekiz yüz seksen sekiz.
Vallahi helal olsun çocuğa. Süpersin oğlum be, aslan oğlum benim, seni çok seviyorum.
En büyük polis bizim polis.
En büyük polis bizim polis. En büyük polis bizim polis.
Aferin oğlum, gel bakalım buraya.
Şundaki havalara bak, gören de bir şey başardı sancak.
Evet, Mecnun Bey geldi ve polislik sertifikası Kerem komiserin elinde. Şimdi sertifikayı Mecnun'un eline verdi. Abisini yani bebek askeri tokat manyağı yaptığı için Mecnun bu sertifikayı hak etti. Sayın seyirciler, ben böyle bir şey görmedim. Bebek asker resmen rezil oldu. Duymayan kalmasın sayın seyirciler. Tüm herkes görsün bunu. Mecnun resmen abisini yendi.
Şuna bak, tüm televizyon kanallarında yayınlıyorlar bir de. Rezil ettiniz lan beni, rezil ettiniz.
Buradan bebek askere sesleniyoruz. Ulan kalıbından utan be, kalıbından utan. Ufacık çocuğa kaybettin. Mecnun resmen seni tokat manyağı yaptı.
Benim oğlum yapar. Abisini bile yendi. Aslan oğlum benim be.
Sağ olun babacığım, teşekkür edeyim. Şimdi ben bu elimdeki sertifikayla polis olabilecek miyim? Yani ben artık polis miyim?
Evet oğlum, aynen öyle. Artık polis olabilirsin. Abini de yendin ve sertifikayı aldın. Ama ilk önce silah eğitimi alman lazım. Silah kullanmayı da öğrenmen lazım sonuçta. Şimdi sana silah eğitimi vereceğim. Eğer ki bu silah eğitimini de başarılı bir şekilde geçersen artık sen polis olacaksın.
Tamam babacığım, hadi hemen başlayalım.
Evet, işte eğitim alanına geldik. Gördüğün gibi oğlum, burada balonlar var. Ve farklı farklı silahlar var. Şimdi ilk önce tabancayla başlayacaksın ve yakındaki balonu vuracaksın. Balonlar gitgide uzaklaşacak. Ama balonlar uzaklaştıkça silahların da güçlenecek. En son sniper silahla ateş edeceksin ve en uzaktaki balonu vurmaya çalışacaksın. Haydi bakalım, hemen ilk silahla başla. Evet sayın seyirciler, Mecnun şimdi ilk silahını alıyor ve ateş etti. Çok güzel, ilk balon patladı. Bir de bir yaptı. Şimdi ikinci silahı aldı ve ikinci balonu da patlattı. Balonlar gitgide uzaklaşıyor. Sıra üçüncü balona geldi. Bakalım onu vurabilecek mi? Evet, şimdi daha uzun menzilli bir silaha geçti. Bakalım bununla balonu patlatabilecek mi? Ateş etti ve patlattı. Ve son silah sniper silahı. Onu da aldı. Sniper silahla da vurdu ve tüm görevi tamamladı.
Ben de vururum onları, ne var sanki? Çok basit şeyler yapıyorlar.
Mecnun resmen bebek askerden daha yetenekli olduğunu kanıtladı. Ne düşünüyorsun Kerem komiser? Mecnun sence bebek askeri yenebilir mi? Evet, benim oğlum gerçekten yetenekli bir çocuk. Bebek asker Şamaroğlan'ına döndü.
Ulan şunlara bak, nasıl dalga geçiyorlar benimle.
Yani bebek asker de benim çocuğum ama gördüğünüz gibi Mecnun ondan daha yetenekli çıktı. Yani parkurda onu yendi ve silah atışlarının hepsini tamamladı. Yani sayın seyirciler, kısacası şunu diyebiliriz. Bebek asker tam bir ezik. Vallahi bebek askerin yerinde olsaydım şu ufacık çocuğa kaybettiğim için evde oturup ağlardım. İnga! İnga!
Yeter! Ulan Mecnun, beni millete rezil ettin. Senin yüzünden herkes beni beceriksiz biliyor. Bunun hesabını sana soracağım. Bir de nasıl havalara girmiş. Abimi yendim diye her yerde söylüyor.
Ben sana yapacağımı bilirim. Sana öyle şeyler yapacağım ki pişman edeceğim seni.